Hoş geldiniz palyaço ablam. Sizlere bir şarkı söyleyecek, öyle mi? Ama hazırlan bakalım palyaço ablam. Siz de bana isimlerinizi söyleyin lütfen.
Baran.
Barancığım, kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Bira.
bir A. Peki bu yıl unutamadığın bir anı oldu mu hiç?
Oldu.
Ne oldu? Benimle paylaşmak ister misin?
Noel Baba.
Efendim?
Noel Baba.
Noel Baba oldu bu yıl. E nasıl oldu? Bir anlat bakalım.
Yılbaşı bugün.
Hmm, peki bugün yılbaşı. Biz de bugünü kutluyoruz bu güzel eğlence partisiyle. Sevgili çocuklar, yeri gelmişken hemen size söylemek istiyorum. Bizim hicri yılımız geçtiğimiz günlerde kutlandı. Biz bugün miladi takvimin son gününü yaşıyoruz ve yeni bir yıl, yeni bir takvim yılına geçeceğiz. Bunu da hemen sizlere bir önemli bilgi olarak vermek istiyorum. iki bin on altı yılı bitecek, iki bin on yedi yılı başlayacak. Peki hemen diğer öğrencimizle tanışalım.
Melike.
Melikeciğim, sen neler yaptın bu yıl? Bizimle paylaşmak ister misin?
Pek fazla bir şey yapamadım. Okula gittik geldik falan.
Ama sen bu yılı hiç unutmaman lazım. Çünkü bu yıl senin okula başladığın ilk yıl, değil mi?
Evet.
O zaman bir alkış kocaman. Bu öğrencimizin, bu öğrencimizin bu yıl okula başladığı ilk yıl, değil mi? Sevgili çocuklar, ya sen?
Benim adım Faridenaz. İkinci sınıfa gidiyorum.
Peki bu arada hemen palyaço ablamız balonları bir yandan veriyor çocuklarımızın eline. Evet, ya sen?
Adım Şevval, beş B'ye gidiyorum.
Senin bu yıl unutamadığın bir anı var mı?
Okula gittim bir de o kadar.
Okula başlamış olman zaten en önemlisi, değil mi? Ama sen bu çocukların arasında ezilirsin. Biraz sonra seni bir başka yarışmada kullanacağız. Katılacaksın, tamam mı? Hemen annenin yanına gidiyorsun. Ve palyaço ablamız balonları verdi bile. Şimdi seninle tanışalım hemen.
Adım Nehir.
Nehir'cim, sen bu yıl okula başladın değil mi?
Hayır, dörte gidiyorum.
Dördüncü sınıfa mı gidiyorsun? Oo, çok güzel, bir alkışlayalım. Evet. Peki şimdi palyaço abla size bir şarkı söyleyecek. Tamam mı? Sizler de bu şarkı anında ne yapacaksınız? Balonlarınızı şişireceksiniz. Tamam mı? Hadi bakalım başlayın. yirmi altı.
İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Haydi haydi bildiniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi bildiniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim.
Evet, sevgili çocuklar. Hazırlandınız mı? Gel bakalım, bir, bir adım öne gelin. Bir adım öne gelin. Şimdi ayaklarımızda ne var? Balon var. Peki. Acaba kim üstüne basacak? Evet, şimdi Tavşan abi ve Tavşan abla ne yapıyor? Size yardımcı oluyor balonları. Son bir çocuğumuz vardı. Annesi o balonu şişirdi. Evet. Tabii tabii tabii. Hepsini almaya çalışacağız. Peki sevgili çocuklar.
Şimdi müziğimiz başlayınca sizler birbirinin, birbirinizin balonlarını patlatmaya çalışacaksınız. Yalnız sizden rica ediyorum çocuklar, biraz çömelebilir misiniz? Kameralarımız yarışmamızı rahatça görebilsin, değil mi? Şimdi herkes bir çırpıda oturuyor bakalım. Üç diyoruz. Bir, iki, üç. Bakayım kim oturdu? Kimler oturdu? Kimler ayakta? Şarkılar zamanında ayağa kalkıyorsunuz ama diğer zamanlarda oturuyorsunuz. E siz de oturun bakalım. Peki sevgili çocuklar, işte çocuklarımız. Evet, şu ablamızla beraber ne yapıyorsunuz? Balonları. Peki sevgili çocuklar, bugün aynı zamanda, aynı zamanda bir grup liseli öğrencimiz daha var. Hemen arka tarafta görülüyor. İ M K B Fen Lisesi resimlerini getirmişler. Canlı yayında resim çalışması yapıyorlar. Şimdi az sonra göreceksiniz onları. Onların yanına da az sonra geleceğim. Evet, peki çocuklar hemen balonlarını ayaklarına aldılar. Heh. Şimdi birkaç adım geriye doğru gidiyorsunuz. Birkaç adım geriye doğru gidiyorsunuz. Çok güzel. Müziğimiz başladığı zaman ne yapıyoruz? Birbirimizin balonlarını patlatmaya çalışıyoruz. Peki o zaman üç deyince bir, iki, üç ve müzik. Alkış lütfen. Herkes, peki, peki herkes birbirinin balonunu patlattı ama bir tane arkadaşımız kaldı. Peki sizlere çok teşekkür ediyorum. Sizleri yerlerinize alıyorum. Sen palyaçoyla hemen yan yana duruyorsun. Peki aynı müziğimizi çalabilir miyiz? Evet. Bu yarışmamızın birincisini bir alkışlayalım lütfen. Alkış.